Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine çok güzel bir örgü anlatımı yapacağım sizlere. Şöyle Selanik örgüsü gibi, fakat ben bunu çok değişik bir modelle şöyle ördüm. Güzel atkı, bere, hırka, yelek örebilirsiniz arkadaşlar. Burası modelimin ön yüzü, bakın çok hoş duruyor. Burası da ön arka yüzü arkadaşlar. Şunu ördüm. Şöyle güzel bir ipim var orta kalınlıkta. Tempo Shell Strick Gandhi yüzde yüz poliakril, elli gram ve elli iki metre var üstünde arkadaşlar. Gayet hoş bir renk. Ben şöyle ilmeklerimi attım arkadaşlar. on dört tane ilmek modelimi anlatmama yetecektir. Eğer hazırsanız arkadaşlar hemen ben modelimin yapımına geçmek istiyorum. Bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Ondan sonra modelimin ön yüzünde yapımına geçeceğim. Çok hoş ve şık duran bir örgü modeli arkadaşlar. Herkese örmeyi tavsiye ediyorum. Bu şekilde çok güzel bereler, atkılar örebilirsiniz. Gayet şık duruyor. Evet. Bir sıra ters ördüm. Şimdi ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle ipimi kendime doğru alıyorum. Bir ilmeği örmeden şişime aldım. İpim önde, bana doğru bir tane düz örüyorum. Bu bir tane düz örerken bir ilmeğimize bir ilmek dolamış oluyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle alıyorum, ipim bende. Sonra bir tane düz örüyorum. İpimi kendime doğru alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve bir tane düz örüyorum. Bu sırayı böyle örüyoruz arkadaşlar. Bakın. İpimi kendime doğru alıp şu ilmeği aldığımda ipi arkaya atmama gerek yok. Şöyle bir tane düz örerken bir ilmeğimizi de dolamış oluyoruz.
Bu şekilde. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir tane tersimiz var. Bakın arkadaşlar, ipi kendime doğru aldım. Bu tersi örmeden şişime alıyorum. Yine ip burada. Gelirken dolamış olduğum örmeden aldığım ilmeğimle beraber düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım ve şu ikisini düz örüyorum. Yani hem arka yüzünde hem ön yüzünde modelin ilmek dolama var arkadaşlar. Ters ilmeğimizi bu yüzünde örmüyoruz. Dolamamız gerekiyor. Şöyle ipimizi tutuyoruz. Düz ilmeğimizi örerken ters ilmeğimizin üstüne bir tane dolamış oluyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Yine bir tane tersimiz var. Bakın tersimiz olduğu için ipi kendimize doğru alıyoruz. Tersi örmeden alıyoruz ve gelirken dolayıp örmeden aldığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. Ben bu modeli her üç sırada bir kurdum arkadaşlar. Evet, arka yüzündeyim arkadaşlar şimdi. Yine ipi kendime doğru aldım. Ters ilmek örülmüyor. Şu ikisini düz örüyoruz. Tersi örmeden alıyoruz. Dolayarak düzümüzü düz örüyoruz. Düz olan ilmeğimiz hep üstüne dolanmış olan ilmeğimiz arkadaşlar. Onlar hep düz örülüyor. Çünkü gelirken onları örmüyoruz, doluyoruz. Arka yüzünde onlar bize düz ilmek olarak işlem görüyor. Modelimin ön yüzündeyim. İpi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğini örmeden bakın şöyle yapıyorum. Ve düz örüyorum. Düz ilmekler. Bunlar şimdi artık düz olduğu belli olmaya başladı.
Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın arkadaşlar, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru alıyorum. Ters olan ilmeği örmeden alıyorum ve düz ilmeğimizi bir dolanmış bir örülmeden almış ilmek oluyor. Onu düz örüyoruz. Arkadaşlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak için de eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zil işaretini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı seyretme imkanına kavuşursunuz anında. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersi örmüyoruz. Düz olan iki ilmeğimizi örüyoruz. Bakın, İpimiz kendimize doğruyken ters ilmeği alıyoruz. İp hala bizde. Tutuyoruz şöyle. Bu düz ilmeğimizi de düz örüyoruz. Düz ilmeği örerken ters ilmeğe dolamış, ters ilmeği dolamış oluyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimin ön yüzü. Bakın arkadaşlar. Şimdi arka yüzündeyim. Ben her üç sırada bir e, modelimi değiştiriyorum. İlmekleri e, kaydırma yapıyorum. Şimdi arka yüzünde bütün ilmeklerimizi bakın arkadaşlar ters örüyoruz. Şimdi model kaydırma yapacağız ön yüzüne geçince. Ters yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. Burası arka yüz arkadaşlar, bakın. Şimdi ön yüzündeyim arkadaşlar. İlmekleri kaydıracağız. Düz ilmeklerimiz tersin üstüne gelecek. Ters ilmeklerimiz düzün üstüne gelecek. Burada dikkat edeceğimiz püf noktası, bu ters olan ilmeğimizi bakın burada düz örüyoruz. İpi kendimize doğru aldık. Bu düz olan ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bunu düz örüyoruz. Düz olan ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Örmeden alıp doluyoruz.
Burada ilmek kayma yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzlerimiz burada. Örülmeden alınan ilmekler, onlar ters olacak. Kenar ilmeğimi de örmeden aldım. Arka yüzündeyim. Düz olan ilmeğimiz bunlar olacak şimdi. Bunu örmeden alacağız. Şurada bu ilmeği örmeyeceğim. Üstüne dolamam lazım arkadaşlar. Yanlış yaptım. Pardon. Evet. Şöyle bir ilmeğimizi örmüyoruz. İkinci dolamış olduğumuz ilmeğimizi bu kenar, bu yüzünde örüyoruz. Her arka yüzü de, her yüzü de öyle arkadaşlar. Çift olanları düz örüyoruz. Tek olanlara doluyoruz. Ön yüzündeyim arkadaşlar. Düz örüyoruz bu ikisini. Tersi örmeden alıyorum ve dolamış oluyorum. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen ikisini bir örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düzümü örüyorum. Ters ilmekler örülmeden alan ilmekler. Bir tane dolanıyor yalnız. Bir ilmek doluyoruz. İpi kendime aldım bakın.
Yapacağınız işlem çok kolay arkadaşlar. Sadece ilmek değiştirirken başında kenar ilmeğinden sonra ilmeğinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Bakın modelimiz böyle kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Bir sıra daha düz öreceğim. Ondan sonra işlemimizi bitiriyoruz. Her üç sırada bir ben ilmek kaydırarak bu Selanik örgüsüne benzeyen modelimi ilmek kaydırarak bu şekilde ördüm. Çok da güzel durdu arkadaşlar. Siz de çok beğeneceksiniz. Güzel şallar, şapkalar, bereler örebilirsiniz. Evet, modelimin arka yüzü arkadaşlar. Bakın gayet hoş. Bu da modelimin ön yüzü. Bakın ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç, üç sıra ördük. Şimdi bu sırayı başa gidince arkadan bir sıra ters öreceğim. Ondan sonra bu ilmek kaydırmayı yapacağız arkadaşlar. Yani siz de öyle yapın. Bu sırada bunun ters, bunun da düz olması gerekiyor. Birbirine kesişen düz ilmekler ve ters ilmekler modelimizi bu kadar şık ve güzel hale getirdi. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Modelimi göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmanız ücretsizdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.